Herkese merhaba futbol müptelaları. Yeni bir gündem videosuyla karşınızdayız. Dün oynanan Adana Demirspor maçının ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Spor Toto Süper Lig'in 22. haftasında Adana Demirspor sahasında Fenerbahçe'yi ağırladı. Mücadele 1-1'lik eşitlikle sona erdi. Maçın hakemi Ali Palabıyık verdiği kararlarla gündeme damga vuran isim olurken karşılaşmanın sonunda Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'a yoğun itirazlarından dolayı kırmızı kart göstermişti. Karşılaşmada uzatmaların son dakikasında Fenerbahçe futbolcusu Miha Zajc rakip ceza sahası ön çizgisinde yerde kaldı. Hakem Ali Palabıyık pozisyona ilişkin devam kararı verirken bu karar Sarı lacivertlilerin yedek kulübesini ayağa kaldırdı. Kenarda Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus verilen karara tepkisini gösterdi. Jorge Jesus yedek kulübesinde tepkilerini dile getirirken son düdüğün çalmasıyla birlikte sahaya girerek maçın hakemi Ali Palabıyık'ın yanına koştu. Son pozisyona ilişkin maçın hakemi Ali Palabıyık'a itirazlarda bulunan Jesus, itirazları sonucunda hakem Ali Palabıyık tarafından kırmızı kartla cezalandırıldı. Bugün kulüp kanalı Fenerbahçe TV'ye konuyla ilgili açıklamalarda bulunan teknik direktör, taraftara da mesaj vermeyi ihmal etmedi. Jorge Jesus'un açıklamaları şu şekilde. Fenerbahçe taraftarına seslenmek istiyorum. Çünkü onlarla iletişim halinde olmamız önemli. Dün yaşananlardan sonra hem bizler hem onlar mağdur oldular. Yaşananlardan etkilendiler. Şüphesiz diyebileceğimiz pozisyonlarda adaletsiz hakem kararları oldu. İki tane net penaltımız vardı ki orada VAR devreye girip orta hakeme yardım edebilirdi. Görmedi değil, orada devreye girmek istemediler. Ben Fenerbahçe'nin bu durumdan yara aldığını düşünüyorum. Evet, çok iyi bir performans sergiledik, iyi bir maç çıkardık. Eğer normal bir hakem yönetimi olsaydı o maçı kazanırdık. Ama biz yolumuza devam ediyoruz özgüvenli bir şekilde. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Eğer her şey adil bir şekilde ilerlerse biz zaten tekrardan liderliği alırız. Türkiye'ye geldiğimden beri daha önce hakemler hakkında hiçbir zaman konuşmadım. Kendilerine büyük bir saygı duyuyorum. Ama dün maçta yaşananlar bizim için fazlaydı. Yıllardır bu işi yapıyorum ve buna benzer bir şeyi daha önce görmemiştim. Bir takımın saha içerisinde bu kadar mağdur olduğu bir durumu, dün Fenerbahçe'nin başına gelen durum gibi bir durumu daha önce görmemiştim. Dolayısıyla maç sonunda hakemin yanına gidip bunu dile getirmek istedim ve bunu yaparken saygısız ve terbiyesiz bir şekilde yapmadım. Maç bittikten sonra sadece son pozisyon için kendisine katılmadığımı belirtmek için yanına gitmiştim. Orada kendisine saygısız hiçbir söylemim olmadı. Aslında maç bittiği zaman hakemin etrafında çok fazla oyuncu vardı. Fenerbahçeli oyuncular da vardı. Benim sahaya girerken ilk niyetim Fenerbahçeli oyuncuları uzaklaştırmaktı. Bu amaçla gitmiştim. Ama sahaya girdiğim zaman hakemle bir diyaloğum oldu. Kendisine penaltılardan bahsetmedim bile. Sadece maçın son dakikasında bize vermesi gereken serbest vuruştan bahsettim. Ceza sahası içinde değildi, dışındaydı. Ama serbest vuruşu vermesi gerektiğini söyledim. Ama bu konuşmanın sonunda kendisi bana kırmızı kart gösterdi. Nedenini bilmiyorum. Bana saygısız bir davranışta bulunduğumu söyledi. Ama ben ona herhangi bir kötü söylemde bulunmadım. Şu anda rakibimiz Galatasaray'ın 6 puan gerisindeyiz. Fakat ligin bitmesine henüz çok fazla maç var. Ve Spor Toto Süper Lig çok çekişmeli bir lig. Bu ligde her takım puan kaybedebiliyor.
Biz birinci sıraya tekrar çıkabileceğimiz düşüncesindeyiz. Bu özgüvenimiz var. Dünkü sonuç sonrası bizim kulübümüzün kötü etkilenebileceğini düşünenler olabilir. Ama tam tersi, bu tarz bir sonuç aldıktan sonra daha da birlik olmuş bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Herkes gördü ki Fenerbahçe futbol takımı harika bir performans gösterdi. Ama hakem kararları sebebiyle bu maçta galip gelemedik. Biz aradaki puan farkını kapatıp tekrardan liderliği alabilmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Evet futbol müptelaları, dün oynanan Adana Demirspor Fenerbahçe maçından sonra Jorge Jesus'un açıklamaları bu şekildeydi. Siz bu açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.